Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben geri döndüm. Neler neler. Aradan aylar geçti. Kaç ay geçtiğini hiç hatırlamıyorum gerçekten. En son bir tane e, şey çekmiştim. Fondöten denemesi videosu çekmiştim. Pastelinkiydi galiba. Onunla birlikte aldığım bir fondöten vardı. Şu e, Herbaderm'in kusursuz ten hem primer hem fondöten hem kapatıcı olan ürünü, bunu almıştım. Birlikte aynı gün almıştım. Flavus'tan almıştım hatta ikisini de. Ee, ikisinin de birlikte videosunu çekecektim. Yani hani arka arkaya. Onu çektim. <laughs> Sonra araya aylar girdi ve bunu daha yeni çekeceğim. Denemedim bile. Gerçekten denemedim. Bir dakika. Göstereceğim. Denemediğim görebilirsiniz. Bakınız parmak izi var mı? Bak bak bak. Yok. Çok koyu. Çok koyu duruyor sanki. Gerçi cildim inanılmaz çilli olduğu için hani belki şey görünebilir. Ay bunu da her videoda ne açıklıyorum ya. Şimdi bu arada gözlerimde sadece şey var. Rimel. Çünkü rimelsiz gerçekten kirpiklerim hiçbir şekilde belli olmadığı için. N Y X'un bu ballı şeyini süreceğim, balmını. O kadar güzel ki. Çok güzel, bayılıyorum. Şimdi kremimi süreyim. Ondan sonra krem de çok geldi. Elime de süreyim. Neden olmasın. Yine kameradan yapmaya çalışıyorum bu arada makyajı. Oysa ki aynam şurada duruyor. Saçlarımı şöyle geri atayım. Kremimi süreyim. Krem birazcık cildimde emilsin. Ondan sonra geleyim mi? Öyle mi yapalım? Nasıl yapalım? Evet. Sürdüm. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle cilt diyor ki kullanım şekli. Cilt bakımından sonra istediğiniz kapatıcılığa ulaşana kadar parmak uçlarınızla ya da makyaj süngeri yardımıyla yüzünüze uygulayın. Her cilt tipi ve cilt tonu için uygundur diyor. Her cilt tonu için nasıl uygun olabiliyor bu kadar koyulukta? Benden daha açık renkli olan insanlar bence hayatta kullanamazlar. Başka bir şeyi var mı, açıklaması var mı? İçeriği falan kutusunda yazıyordu. Kutusunu attım maalesef. Ama aşağıdaki e, açıklama kutusuna içeriğini yazarım sizin için. <coughs> İnternetten bulup. Şöyle ki e, fırçayla kullanmayın diyor. Ellerinizle ya da makyaj süngeriyle diyor. Ben bundan bunu anlıyorum ve ben ellerimle uygulamak istiyorum bu sefer. Kapakta kalanı bir süreyim. Yok, koyu da değil gibi. O kadar şey ki bak.
Puf puf. Görüyor musunuz? Sünger kıvamında. <laughs> Sünger. Vallahi sünger böyle, bu ne ya? Köpük gibi. Çok hafif sanki koyu gibi ama sürünce sanki değil gibi. Bakacağım. Aynamı aldım. Ben buradan yapayım. Şöyle hem kapatıcı hem primer, primer <laughs> hem kapatıcı hem primer hem de e, fondöten olarak kullanılıyormuş. Bakacağım gerçekten öyle mi? Her cilt tipine uygun diyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Benim gibi kuru ciltlilere nasıl olacak? İşte hadi kuru cilte uygunsa yağlı cilt nasıl kullanacak falan. Gör, bir fark var mı? Sanki biraz e, hani ciltteki bu çillerimi bu blurladı gibi biraz. Çok kapatıcı değil, hiç kapatıcı değil. Ama çilleri blurladığı kesin yani. Hafif bir blur etkisi yaptı. Şu tarafa da yapalım. Ee, benim gibi böyle genetik göz çevresi morluğunuz, şeyiniz, koyuluğunuz falan varsa söyleyeyim, mümkün değil kapatıcı olarak kullanmanız. Yani kapatıcı mutlaka kullanmak zorundasınız. Ben de kullanacağım. <laughs> Şöyle bakalım. Bu arada yapısı çok yumuşak. Böyle ya sürerken eliniz resmen kayıyor cildinizden. Çok şey, hoş bir yapısı var. Keşke gözümü öyle yapmasaydım çünkü rimel vardı. Sırf kirpiklerim görünebilir olsun diye rimel sürdüm de. Sarı kirpikli olmanın şeyi, laneti. Hmm, şimdi arkadaşlar, kremlerimi falan sürmüş olmama rağmen alnımda hemen döküntü yaptı. Yani çok fazla kuru cilde uygun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama tabii ki gün içerisinde göreceğiz. Ee, renk olarak bakın boynuma çok da koyulaştırmadı cildimi gerçekten. Gayet güzel yani. Koyulaşmadı. Ve şey, e, çok hafif bir blur etkisi var. Şuradaki doğum lekemin üstüne şöyle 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 pıt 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 yapsam kapatır mı?
Gerçekten çok büyük bir kapatıcı etkisi olduğunu zannetmiyorum. Ben yine kameraya bakarak yapıyorum ya. Şöyle. Böyle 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 uygularsanız kapatıyor biraz. Ama hani sonuçta elle uygularken çeke çeke uyguladığınız için yok yani. Benim göz çevremde hiçbir etkisi <laughs> olmadı. Bakayım. Şöyle üst, yani üstte ekstra kapatıcıymış gibi geçince bir tık daha aydınlattı. Şimdi göz kapağıma da süreyim. O kadar yumuşacık ki. Gerçekten çok yumuşacık. Böyle minnoş minnoş bir köpük sürüyormuşsunuz gibi cildinize. Ne yalan söyleyeyim, çok hoşuma gitti yapısı. Kirpiklerime <laughs> falan bulaştı. <laughs> Tamam. Sürmediğim yer kalmadı. Bakalım oksitlenecek mi? Ben onu çok merak ediyorum. Şöyle açıkçası çok e, şimdi elimi silecek bir şey almamışım. Bence günlük kullanımda çok uygun gibi görünüyor. Günlük kullanıma çok uygun gibi görünüyor. Kaşlarımı yukarıya doğru tarayayım. Kaşlarım inanılmaz gürleşti ya. Çok beğeniyorum bu ara kaşlarımı. Hiç bu kadar gür değildi kaşlarım çünkü benim. Ne diyordu? Ürün bence <clears throat> günlük kullanıma çok uygun. Bu arada e, çok uzun süre kullanılabilir gibi görünüyor. Bayağı bir sürdüm yüzüme ama hiç kullanılmamış gibi duruyor şu an şeyde. Çok yoğun bir kapatıcılık istemiyorsanız böyle günlük cildime şey yapayım. Bakın birazcık şey oldu, koyu kaldı yüzüm boynuma göre. Ama sırf ben bu e, renk farkını göreyim diye bu kadar sürdüm. Yoksa buralara falan da hani sürebilirsiniz aslında. Direkt baktığım zaman aslında gerçekten çok da şey yok. E, çok büyük bir fark görünmüyor renk konusunda. Dediği gibi aslında ürünün üstünde her cilt tonu kullanıla-, kullanabilir gibi görünüyor. Fakat e, kapatıcı olarak ben yeterli bulmadım. Makyajı yapmışken, mak-, yani fondöten sürmüşken diyorum ki tamamlayalım. The Balm'ın Hot Mamas'ını bir şöyle yanaklarıma uygulayayım.
Aynam şurada. Buradan bakınca çok koyu görünüyor yüzüm. Oradan bakınca güzel duruyor. Şeyden dolayı, ring light'tan dolayı olabilir, bilmiyorum. Bu Hot Mama o kadar güzel bir renk ki. Yani hem allık hem aydınlatıcı gibi kullanabiliyorsunuz. Bunu sürünce böyle yukarılara yukarılara da sürüyorum ben açıkçası. Aydınlatıcı sürmeye gerek bile duymuyorum. Bakın ne kadar güzel. Pırıl pırıl. Şöyle kaş kemiğime de süreyim. Parlaklığı görüyor musunuz? Çok güzel. Yani çok doğal bir görüntü oluyor. Şimdi bir kaşlarımı sabitleyeyim. Benim kaşlarım çok asi kaşlar olmadığı için böyle bildiğiniz dümdüz şu jeller bana yeterli geliyor. Wet n Wild'ın Mega Clear Brow and Lash maskarası. Bununla sabitliyorum. Bütün gün kalıyor kaşlarım. Şuradan bakınca şu an o kadar esmerim ki. Gördünüz mü? Ya kaşlarım çok gürleşti. Çok güzel oldu. Bu ben bayıldım böyle gür kaşa. Hayatımda ilk defa bu kadar gür benim kaşlarım. Hiç boyamadan, şey yapmadan. Çok saçım dökülüyor ama kaşlarım gür. Şöyle. Çok ıslatıyor ama kuruyor zaten sonra. Okey. Okeyim. Evet, böyle aşırı derecede sade, <laughs> natürel bir makyaj yaptık. Şimdi arkadaşlar, şöyle yakından göstersem görebilecek misiniz bilmiyorum. Şuralarımda hafif hafif topaklanmalar falan oldu. Benim cildim çok kuru ve e, pıtır pıtır döküldüğü için o. Yani eğer benim gibi bir cildiniz varsa önermiyorum. Ama yine de videomun sonunda şöyle bir beş altı saatlik kullanımdan sonraki halini de izleyin. Bence ondan sonra e, konuşalım sizinle. Ondan sonra bir konuşalım. beş saat sonra görüşmek üzere. beş altı saat. Saat şu an biri çeyrek geçiyor. Kaç gibi? Böyle yedi gibi, yedi buçuk gibi falan e, şey yaparım. Güncellerim. Videonun sonunu izlemeyi unutmayın. Bu arada reklamlar. Videomu beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız e, kanalıma abone olmayı ve videolarımı gerçekten şöyle bir like tuşu var orada. Ona basmayı unutmayın. E, hadi o zaman yedi sekiz saat sonrasına geçelim. Şimdi banyodan sesleniyorum <laughs> size. Çünkü biraz sonra makyajımı sileceğim. Şöyle bir eğilerek anlatayım. Ee, yakından göstereceğim. Bakınız.
Buralara, şuralara görülüyordur yani. Şuralar. Benim genel olarak sorunlu olan bölgelerim, özellikle çok kuruyan yerlerim. Şu ağız kenarlarım işte ve alnım. Buralarım böyle çok çabuk kuruyor. Çok yakına girdim evet ama <sighs> pijamamla video çekiyorum. Çünkü saat kaç biliyor musunuz? Tam on ikiye on var. Çok fazla tuttum bu sefer yüzümde bu şeyi. E, fondöteni tam olarak böyle görmek istedim açıkçası. E, şimdi az önce eşime dedim ki gideyim de fondötenimi sileyim dedim yüzümden. <laughs> Dedi ki fondöten nerede? Yok gibi. Gerçekten öyle. Yani hiç belli olmuyor. Zaten o blurluğu falan filan her şey gitti. Tamamen silindi aslında cildimden. Silinmeyenler de pul pul döküldü. Ama şöyle birkaç saat için. Birkaç saat dediğimde çok fazla hakkını yemeyeyim. Yani saat böyle beş altı saat için falan kullanılabilir. Ee, günlük kolay sürülen, hem de çok çok kolay sürülen bir fondöten. Böyle yüzünüzde böyle böyle kayıyor. O kadar e, rahat sürülebiliyor. Kapatıcı özelliği neredeyse hiç yok. Ee, sadece böyle minnoş bir, daha önce de söylediğim gibi hafif şey yapma, blur, blurlama özelliği var azıcık. Ee, yani indirimdeyken alınır. İndirimde değilken almam. Fiyatını şu an hatırlamıyorum kaça aldığımı. Ama aşağıya yazarım büyük ihtimalle. Unutmam. Ee, bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.